Buna bir dur. Merhaba de. Oo.
Abi özür dilerim, bir daha korna çalarsam götümü s**sinler.
Estağfurullah. Bir durun artistler. O neydi lan? Ha? Al. Selam dostlar, bugün yeni bir videoyla karşınızdayız. Luna Park'a iniş yapıyoruz. One Man Squad giriyoruz. Bol keyifli bir maç çıkaracağız sizin için. Hemen şöyle arkadan başlamak istiyorum. Bayan gelen olacak. En azından arkayı sağlam alalım. Çık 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 çık. Ver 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 ver. Hemen şunu bir gönder hele. Gelen oldu. Bir dur lan. Oha be. Bayılmadınız. Hemen şöyle mermimizi koyalım. Bitirmeyin lan. Bir bunu bas hele. <clears throat> Bayılan oldu. Güzel. Seni görüyor. Ulan bir dur. Gelen var. Mermi değiştirdim. Burada. Görmem lazım. Mermim kalmadı. Görmem lazım. Gel. <clears throat> Görüyorum. Merhaba de. Mermi verin lan. Bunları bir temizleyeyim. Lan ortalık hiç aklının ucundan bile geçirme. Mermi kalmadı. Şu bir tane de buradaydı. Nereye gittiniz be? Şu kiti alın. Nereye geliyor nereye? Git sanal dünyana. Oğlum biz sizi yarattık biz. Yapay zeka ya.
Şş, hemen aşağı atlayacak ya. Sakin ol. Ne? Bu ne yapıyor orada? Ayıptır söylemesi. Ağaç arkasında mı? Render bağı var ya. Oo, şuna bak. Karşılık da veriyor. Çok güzel.
Çok iyi bu. Karşılık veriyor.
Karşılık da veriyor. Güzel. Oo, geliyor. Yok, kaçıyor be. Oldu mu şimdi? Kaçırdık. Kaçırdık adamı be. Şans eseri değer mi diye bir kontrol edelim dedik. Biraz yakın geçmesi lazım. Araba geliyor. Lan araba geliyor. Bak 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 bak. Gel bakayım gel. Gel bakayım sen. Gel lan. Lan az önceki motorla giden adam değil mi? Başıma bela oldu. Bir tane ye bakayım. Kaçırdım be. Hadi göster şu kelleni. Uğraştırma beni. Hadi ama seni lanet olası pislik, göster o kelleni. Uğraştırma beni. Oo, ne vuruştu be. Arkadaşı var mı lan? Gidip konuşacağım. Gidip bir konuşayım bakayım ne yapayım. Konuşacağım.
Merhaba dostum. Selam. Sesim geliyor mu sana? Yakışıklı. Sesim geliyor mu?
Abi özür dilerim, bir daha korna çalarsam götümü siksinler. Özür dilerim.
Estağfurullah. Estağfurullah. Sabahtan beri ne etrafımda dolanıyorsun?
Abi niye vuruyorsun ya? Ben şaka amaçlı yaptım.
Ya
Yanına gelecektim ben seni vurmayacaktım ki.
abi zıplamıyor sabahtan.
Takım arkadaşlarım da gelmiyor. Orospu çocuklar gelmiyor ya.
Sab ya sabahtan beri dolanıyorsun etrafımda. Bir oraya gidiyorsun, bir buraya geliyorsun. Lan hayırdır dedim.
Ya şaka amaçlıydı ya.
Ya abi ben one man squad atıyordum biliyor musun?
Ben sizin yanınıza gelecektim.
Kayıttayım.
Ee, YouTube hesabın var mı?
Evet, jöhefeler.
Söyleyeceğim göreceğim. YouTube hesabın.
Jöhefeler, jöhefeler.
Tamam. Bakarım.
Tamam. Sen kusura bakma seni vurdum içine.
Hadi görüşürüz. <laughs> Sıkıntı yok.
Aa, Antepli misin? Ulan Rafık ne yaptın sen? Rafık. Vay be, Antepli'yi vurduk oldu mu şimdi? Hemşerimizi vurduk be. Geliyor. Bak. Ha, ne dedim? Geliyor lan. Gelsin bakayım, gelsin. Gel bakayım gel. Gel bir beni gör bakayım. Nasıl geliyor? Merhaba dostum. Siz nereye geliyorsunuz? Ha, nereye kaçıyorsunuz? Selam arkadaşlar. Merhaba dostlar. Sesim geliyor mu?
Ulan uçakta konuştuk hemen öldürdün ha.
Ya siz miydiniz? İsminizi söylemediniz ki beyler.
İyi iyi güzel atıştı yalnız.
Teşekkür ederim. Aa, arkanızda adam geliyor. Bagiler, bagiler gidiyor. Görüşürüz yine. Lan kendinizi öldürtmeyin bana. Baba kusura bakmayın yine.
Öyle şey mi olur ya?
Abi keşke isminizi söyleseydiniz.
Oyun mu?
Oyundur. Bak adam bana bakıyor bak.
Oyun mu oyun?
Bak bak beni vuruyor. Lan le adamımı vurma. Koruyorum seni. Lan bir durun. Bir durun artistler.
Öldür öldür öldür.
Artistler.
Öldür kilin gidecek.
Bir şey olmaz. Görüyor musun? Oyun oynuyorlar bir de bana. Hadi görüşürüz kardeşim. Adamı vuracaklar ya. Gitti o da.
Lan artistlik yapıyorsunuz oradan. Hayırdır? Hayırdır? Artistler. Bir gidin hele bakayım. Bir gidin bakayım. O ne lan? Yapıştır gelsin. Allah'ınızı seveyim be. Yakalarsam öperim. Keşke uçsaydım oraya. Aa, geç iniyor ya. Neyse dur bir daha aracımızı hazırlayalım. Orayı basabiliriz. Yapıştır. Çeksem onu oradan. Ulan bir göster sen kendini, bir göster göster. Bir göster. Süper. Yiyin bakayım siz. İyiye bakayım. Valla mermi manyağı edeceğim sizi, mermi manyağı. Oturup kalkacaksınız. Oturup kalkacaksınız. Hadi bakayım. Ben mi yaman, ben mi yaman? Hadi. Hadi oğlum üçe birsiniz lan. Hadi üçe birsiniz, yapabilirsiniz. Hadi inanıyorum size. Hadi başaracaksınız. Ha gayret, biraz daha gayret. Hadi. Render bağı mı var? Bir gayret. Bir tane yedi. Ve bu da bir bayıldı. Hadi abim, başarabilirsiniz. Süpersiniz. Biraz daha çalışmanız lazım. O canımız da çok gidiyor ya. Uçabiliriz biz. Buradan uçarız da. Gösterin hadi, gösterin kendinizi. Bir tane daha yedi. Ulan var ya, buraya geleceksiniz. Karşıya geçemiyorsunuz. Geleceksiniz. Ya basacaksınız ya geleceksiniz. Hadi lan, bekliyorum sizi. Oha be. Lan mermi manyağı oldular bunlar. Yapıştır gelsin. Kaçırdım. Kaçırdım. Hadi be.
Değmiyor. Değmiyor abicim, değmiyor. Ve bayıl. Bir daha kaldır onu. Kaldır bakayım. elli üç saniye sonra ne yapacaksınız? Lan köprüyü tutsam olabilir aslında. Bayıl. Abi bunlar artık basma vakti geldi ya. Çağırmıyorum seni. Bence de yani. Onlara giderken oraya paraşütle uçup duvardan gözüküyor, görüyor musun? Biraz yukarı çıkayım. Ulan sizi var ya. Artistlik, artistliğin sonu budur. Lan mermim bitiyor. yedi altmış iki mermim bitiyor be. Hadi. Güzel oldu mu? Bunlar sudan gelebilir aslında. Ne yapsam sudan gelirler mi acaba? Üzerlerinden bir uçacağım be. O neydi lan? Ne oldu lan? Köprüdeki de geliyor. Geliyorlar. Yan bas. Hayır. Gidemezsin. Ah be, kaçırdım be. Kaçırdım adamı. Farklı mı maç geçiyor? Ulan var ya. Aha. Avcı ha. Ulan avcı. Av oldu. Geriye kaldı dört kişi. İlk tepede adam mı var? Yedi bir tane. Bir tane daha yedi. Bir tane daha yedi. Yeleğim yok. Sıkıntılı. Yelesinden bir tane almam lazım. Arkadaşı nerede acaba? Hadi göster kendini. Şöyle etrafıma atayım da. Yakından. Yakından adam var. Hadi göster. Hadi abicim, yorma beni. Yorma beni, göster kendini. Nasıl olsa geleceğim o tarafa.
Bak bak bak. İkisi de gidin. Gidin lan. Nereye kaçıyorsunuz? Şimdi birebir kaldı. Şimdi o da kesin o öndedir. Şöyle tepeyin sislesem nasıl? Gördüm seni. Gördüm. Hadi göster kendini. Hadi. Face to face. Hadi oğlum bire biriz. Hadi. Sen şunu ye. Şunu tadına. Şunun tadına bir bak. İki tane yedi. Oha. İki tane yedi düşmedi. Hadi bakalım. Face to face. Güzel bir maçtı arkadaşlar. Lütfen bu kadar beğeni hak eden bir videoyu beğenmemek olmaz. Yorumunuzu da bekliyoruz. Hadi göster kelleni. Geleceksin. Yalan da onda. Şöyle ona yakın oynayabilirim aslında. Şöyle T P, T P'ye atarsam yere çıkar ortaya. Aynen. Hatta onun saniyesi geçsin. Nasıl olsa görünecek şimdi. Görünmedi mi? Daha girmedim alanımıza ya. Göründü. Seni gördüm lan. Seni bombayla uçuracağım. Seni lanet olası pislik bir saattir beni uğraştırıyorsun. Al sana bombayı. Al sana. Ulan ağacı yaktım senin yüzünden. Ağaca zarar verdim. Ne yapıyorsun orada? Güzel bir maçtı. Evet. Güzel bir fight'tı. on altı leş, üç bin yirmi sekiz hasar. Arkadaşlar bizi seyredenler size şimdiden teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.